Herkese merhabalar. Bugün yanımızda Hyundai i10 var. Bu araç A segmenti, genellikle bayanların ama ya da küçük ailelerin gözdesi olan bir otomobil. 1.0 atmosferik motorlu, 66 beygirli. Benim ona taktığım tabirle Angry Bird. Tasarım olarak benziyor da zaten. Bu araç jump donanım. 2014 model. Ön tasarımdan baktığımızda güzel duran bir tasarımı var. Yani böyle hafif çekik, Korelilerin zaten kendilerine benzeyen bir otomobil. Burada ince bir havalandırma ızgaramız, altta geniş bir radyatör panjurumuz yer alıyor. Kaputumuz yine kısa. Zaten 1.0 motor var altında. Çok büyük bir motor hacmi olmadığı için kaput hacminin de büyümesine gerek yok. Yanında 14 inçlik kapaklı jantlarımız var. 4 bijonlu Continental Eco Contact 6'larla gelmiş. Yan tasarımda baktığınız zaman şimdi mesela bu aynalar plastik, kapı kolları plastik, altlar plastik ama beyaz renkle siyahın kontrastı çok güzel olmuş. Buna bir cam filmi atacaksın. Çok güzel durur. Yine düz bir tasarım. Yine sade bir tasarım. Çok fazla gölge oyunu, girinti vesaire de yok. Omuz çizgisi kapı kollarında düz. İşte bak bunun tasarımda bunun da ben neden hep söylüyorum omuz çizgisinin düz olduğunu. Cam yüzeyler geniş oluyor. A segmenti bir otomobil olmasına rağmen iç mekan inanılmaz ferah oluyor. Şimdi mesela Peugeot yapıyor, Hyundai'nin yenileri yapıyor. 3 boyutlu tasarım ama 3 boyutlu tasarımı yaptım bu cam küçülüyor. Mesela CHR'ı düşünün, çok boyutlu falan ama arkası daracık. Burada cam yüzeyin geniş kalması bir artı. Tabii arka çamurluk iki karış, kısacık. Arka bagaj kısmı da öyle. Arka tasarıma geldiğimizde küçük bir tasarım, minik bir duruş. i10 yazımız, A segmenti bir otomobil, B segmenti değil. Şu bagajı açıyorsunuz. Bagaj hacmi yine ekranda yazsın soldan girip. Sanki çektiğimiz Yaris'le benzer. Yani B segment, eski B segmentleri boyutlarında bir A segmenti bu da. Burada bagaj eşiği birazcık yüksek. Tabii bagaj eşiği böyle bir karıştan biraz daha fazla. Bagajın içinde herhangi bir ekstra bir şey yok. Burada bir tutma kolu ve plastik yüzeyler var. Bagajı şöyle kapatalım. İç mekana doğru ufaktan geçelim. Araba küçük olunca dış mekan incelemesi de çok kısa oluyor. Kapıyı açtık. Tabii A segment olduğu için her yer sert plastik. Buralarda sert, buralarda sert ve bunun içi de çift renk. Ya ben çift renk iç mekan neden güzel diyorum? İçeriye oturduğunuzda bir ferahlık katıyor değil mi?
Evet.
İçeride daha ferah oluyor. Yine sol ön camımız tek tuşlu otomatik. Uzak doğuluların yaptığı bir şey yani bu da. Ayna ayarlarımız vesaire burada yer alıyor. İç mekanı şöyle bir genel bir gösterelim. Ardından içeriye doğru geçeyim. Şimdi aracın içine oturduğumuzda bizi yüksek bir göğüs karşılıyor. Plastik bir direksiyon var. Deri bir direksiyon yok. A segmenti bir otomobildeyiz sonuçta. Kamerayı bana ver. Paneli aydınlatmalarımız, ESP'yi kapatma tuşumuz ve far yükseklik ayarlarımız var. Havalandırma menfezlerimiz yuvarlak. Burada ses açma kapama ve yol bilgisayarı ayarlarımız yer alıyor. Yol bilgisayarı demişken gördüğünüz gibi aracın 5 litre yakıt ortalaması var. Yani hiçbir şey yakmıyor gibi bir şey. 1.0 atmosferik. Göğüs kalitesi buralarda sert tabi. A segmenti bir otomobilde olduğumuzu bilerek bu hareketi yapıyoruz. Burada bir teybimiz var. Bir ekran vesaire yok. Bu teybin sadece USB ve AUX girişi var. Şurada gördüğünüz gibi bir de 12 voltluk soket var burada. Burada oldukça geniş bir güzel bir cep var. Telefon koyulabilir.
Telefon koyulabilir, cüzdan koyulabilir. 5 ileri manuel şanzımanımızın topuzu burada yer alıyor. Bu da plastik, bu da deri değil. Yani A segmenti ekonomik sınıf otomobilde bunlar aranmaması gereken özellikler. Bunda da aramıyoruz o yüzden. Burada iki tane geniş bardaklığı, ufak bir gözü. Şurada yine bir gözü var. Burada 12 volt soketi var bir tane daha. Manuel bir el frenimiz var. Torpido gözüne baktığımız zaman lönk diye aşağı inen genişçe bir torpidosu var. Torpido gözü geniş. Burada karartması olmayan bir dikiz aynamız var. Güneşliklerinde de ışık bulunmuyor ama aynası geniş güneşliklerinde. Onun haricinde burada söylemediğim bir şey kaldı mı?
Hayır.
Yok. Arkaya doğru ufaktan geçelim. Bir de arka yaşam alanına bakalım. i10'un arka yaşam alanına geçtim. Kapıyı kapattığım zaman burada beni A segmentinden ziyade B segmenti standartlarında bir yaşam alanı bekliyor. Şu kafalıkları yine otomatikman yukarı bir tık kaldırıyoruz boynumuza batmasın diye. Diz mesafesi boyum 1.76, 4 parmaktan biraz fazla. 5 parmağa yakın bir diz mesafesi var. Baş mesafesi şöyle. Hani rahat oturduğumda şöyle bir baş mesafesi yer alıyor. Onun haricinde omuz çizgisinin düz olması içeride ferah bir ortam oluşturuyor. Klostrofobik bir ortam değil. Onun haricinde burada 5 kişi oturabilir. Şaft tüneli yok hocam. Şaft tüneli olmadığı için. Ama uzun yolculuklarda 5 kişi pek konforlu olmayacaktır. Burada 2 kişi daha rahat edebilirsiniz. Burada güzel bir oyumuz var. Başka kol dayama olmadığı için havalandırma menfezi vesaire bulunmuyor. Tabii kol dayama da A segmenti olduğu için yok. Isofix bağlantısı 2 tane çocuk koltuğu bağlayabilirsiniz. Bu da güzel. Isofix'ler direkt şurada elinizin altında zaten. Arkadan öne genel bir bakış atalım. Şöyle benim göz hizamdan böyle, ortadan da böyle arkadan öne genel bir bakışımız var. Dilerseniz şimdi gelin test sürüşüne geçelim. Bir de aracın yolda neler hissettirdiğine birlikte bakalım. Evet, şimdi camları açtık. Direkt marş sesiyle başlayalım. 1.0 atmosferik. Tabii 3 silindir biraz fıtı fıtı, ben seviyorum 3 silindirleri. Biraz şeyli çalışıyor. 6 silindirin yarısı olduğu için hırıltılı. Ufaktan şöyle bir çıkalım. Tabii kavrama bir tık yukarıda. Korelilerden beklediğim tarzda. Şuradan arabada minicik olunca her yerden dönüyor ya. <laughs> Bu da güzel. Şimdi ilk izlenimimi söyleyeyim. Arabaya biner binmez hissettiğim şeyi. Görüş açıları geniş. Geniş görüş açılarına sahipsiniz. Tabii vites geçişleri fıtır fıtır. Küçük sınıf şehir içi otomobillerinin vazgeçilmez huyudur. Kolay kullanım. Bunda da var o beklediğimiz çeviklik, fıtı fıtılık. Hafif bir otomobil olduğu için 66 beygirlik motorla camı biraz çekelim de şey olmasın, ses olmasın. Klima açalım.
Tabii klima açınca 66 beygirimiz herhalde 60'a düşecek ama yapacak bir şey yok. Ya düşük devirde mesela ben dizel kullanmaya alışık olduğum için aynı mantık kullanıyorum şu an biraz. Çok şey değil. Ölü değil. Gayet atik. Mesela bak, klima açık 2'de kavradı. Tabi biraz daha kullandıktan sonra daha fazla anlayacağız neyin ne olduğunu. Bu ara sokaklarda, bozukluklarda falan çok konforsuz hissettirmiyor. A segmenti bir otomobil olduğunu düşündüğünüz zaman giriş segmenti yani otomobillere daha çok B segmenti tarzında tasarlanmış. Tabi debriyaja alışamadık daha. Ama yani arka süspansiyonda torsiyon olduğu belli. Bir tık sertlik var. Fark etmiyorsunuz hızlandığınızı. Gidişi falan. Ama bu 1.0 atmosferik demezsin. Mesela Polo'nun 1.0 atmosferiği bundan şey kalıyor. Hantal kalıyor. Bu önden hafifliğin avantajını kullanıyor. Onun haricinde iç mekanda böyle çift renk göğüs içeriği ferahlatmış. Yani şey hissediyorsunuz. Daha geniş bir arabaymış gibi hissettiriyor. Görüş açılarını söyledik zaten. Klima da araba küçük olduğu için klima da iyi soğutuyor. Şimdi şöyle ana yola doğru ufaktan çıkarken iyice artık teste söyleyeceklerimize başlayalım. Şimdi ilk yakıttan başlayacağım. Hepimizin malum son yakıt fiyatlarından sonra merak ettiği şey. Bu arabanın şu an ekranda 5 litre ortalama görüyorsunuz. 5.1 oldu. 5 litre, 5.1 litre şehir içi kullanımı. Ortalamaya 23 lira şu an benzin. Vurduğunuz zaman ne yapıyor? 1 lira 20 kuruş, 1 lira 30 kuruş falan. Yani 1,5 liraya yakın. Benzin de 5 litre 1,5 lira. Şu anki yakıt fiyatlarında LPG'den bir tık fazla. Ya bunun LPG'li fabrikasyon çıkan modelleri de var. Ama yani gereklilik birazcık şüpheli. Çünkü 66 beygir 1.0 araba zaten. Buna LPG taktığın zaman motorda illaki performans kaybı olacak. Hani her ne kadar olmuyor deseler, fabrikasyon deseler de olacak bir tık. Bence gerek yok. Yani bu araba özelinde LPG'ye. Onun haricinde şu an mesela 70 ile gidiyoruz. Şehir içi için iyi bir hız. Yalıtım anlamında bir eksisi yok. Hani yol sesi yok. Rüzgar sesi yok. Hani 70'te rüzgar sesi çok bakılmaz ama herhangi bir rahatsızlık yok. Ben şu an bağırarak video için konuşuyorum da normal konuşsak da konuşulabilir yani. Beyaz boyalardan geçerken çok bir vurma belirgin yok. Kasislerde bir tık şey oluyor. Arka özellikle zaten araba kısa olduğu için hoplayarak geçtiğiniz için bir tık vuruyor. Onun haricinde nasıl diyeyim, konforsuz hissetmiyorsunuz içinde. Tabi beklenti ne? O önemli. Bu arabadan muazzam işte bir Mercedes, BMW ya da Passat, Golf konforu beklemek lazım. Bu arabadan A segmenti konforu beklemek lazım. O da mevcut. Fazlasıyla mevcut hem de. Onun haricinde Şimdi buradan sola dönelim. Motor performansı 1.0 atmosferik, şüpheli bakılan bir motor. Bence çok sorun edilmemesi gereken bir şey. Çünkü bu araba 1 ton civarında. Hatta belki 1 tondan biraz daha az olabilir. O yüzden bence çok aşırı bir performans sıkıntısı çekeceğinizi düşünmüyorum. Ha tabii turbo kadar atik değil. Mesela burada ses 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 6 silindiri ortadan keserek yaptıkları için 6 silindirli bir araba gibi ses çıkarıyor. Mesela burada yola bağlanırken atmosferik bir araba kullandığınızı bilerek bir gidiş yapar, sergilerseniz, sürüş sergilerseniz bir sıkıntı çekmezsiniz. Mesela şu an 70 basmıyorum da gaza, normal araba kullanıyorum gibi kullanıyorum. 80 civarına çıktık. Birazcık yol sesi başladı 80'de artık hani yol sesini almaya başladım. Şimdi 80'de 5'e atlıyor. Attım. 2500'de bir 5. vites 80. Yani tam uzun yol arabası değil. Yani uzun yolda 100 ile falan giderken 3000'de bir yapar muhtemelen. Hem yakıt tüketimi dezavantajı doğar hem de motor sesli çalışır. Ama böyle mesela yavaş giderseniz yakıt da düşecektir otomatikman. Yolda hissettirdiği ince tabanlı bir lastik olmasına rağmen çok böyle gezmiyor yolda. Yolda oturuyor ama hadi tabii A segmenti olduğunu göz önünde bulundurmak lazım. Çok cesurca hareketlere girmemek lazım bu arabayla. Mesela şu Volvo gibi gitmek bu arabaya göre değil. Bu araba i10. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ha ama tabii ki kötü mü? Değil. Bugün baktığınızda bu araba 250 bin lira civarında. 2015 model 30 binde de araba, 33 binde, hani sıfır araba kafasında bir araba. Alayım. Sorun sıkıntı olmasın. Yeni olsun. Benim kafam rahat olsun derseniz alınabilir bir otomobil. Onun haricinde rampa mesela şu an hafif bir eğim. Bir tık hız kaybetmeye başladık. Ama ben gaza sabit basıyorum. Biraz daha gaz ezersem hız kaybetmeden, bir de klima da açık 3. kademede. Şöyle 4 yaptığım zaman o hız kaybını biraz tolere edebiliyorum. Bak buralardan geçerken bir tık vurma, yani süspansiyon iyi konforu ama yolu kısa süspansiyonu. Yolu kısa olduğu için çabuk bitiyor süspansiyon. O biraz konforsuz hissettiriyor ama totalde baktığınız zaman fiyat fayda oranında bu fiyata da zaten daha fazla bir şey bu arabadan alamazsınız. Çünkü A segmenti. Yani bizde arabalar çok pahalı. Buradan girelim de bu sefer.
Burada değil, ileride.
İleriden mi? Dünkü gibi kaçırmayalım. <laughs> Ya işte fiyat fayda olarak baktığınızda sunabileceği de bu kadar zaten. Bugün zaten binilebilir iyi bir araba da zaten 250-300 bin liradan başlıyor.
Bak şu dördüncü vites oranları kısa. 4'te 2600 yapıyor. 5'e alıyorsun 2400'e falan düşüyor devir olarak. Yani onu da güzel ayarlamışlar. O ilk düşük hızlardaki çeviklik oradan geliyor demek ki. Şu an biraz daha hızlanıyorum. 5'e aldım. 85-90 civarı bir hızdayım. Şu virajda bakalım ne hissedeceğiz. İnce yanak olduğu için yanaklar kalın, tavan ince. Birazcık şey olabilir diyecektim ama yok ya. Direksiyon ağırlığı çok güzel ayarlanmış. Ha, yatma var mı? Çok az. Beklediğimden daha iyi. Yine dünkü gibi sabırsız geliyor, sola çıkmıyor. Direksiyon ağırlığını güzel ayarlamışlar. Mesela şehir içi manevralarda çok hafifti. Acaba dedim otobanda da mı böyle olacak? Yok, otobanda gerçekten ağırlaştı. Bunu da güzel ayarlamışlar. Konforu söyledik, yakıtı söyledik, yalıtımı söyledik. Yalıtım da 90 civarında falan. Motor sesi yok, rüzgar sesi yok. Bir tık yol sesi var. Ya o da zaten uzak doğulu arabalarda genelde böyle oluyor. Onu biraz şey yapmak lazım. Kabul etmek lazım ama bu yalıtımın zayıflığı şey yapmıyor içeride. Yankı yapmıyor. Yani yol sesi uğultu yapmıyor. Altta sadece yol sesini alıyorsunuz. Mesela 50 ile burası keskinmiş, iyi tutuyor. Yani yol tutuş da tam Angry Bird ya. Vallahi dedim ya dışarıda Angry Bird'e benziyor. Hakikaten de öyle. Bak şu an ayağımın altında tork da var. Hiç şaşmadı rotasından.
Yeşile yetişelim.
Yeşile yetişelim. O zaman birazcık da gidelim, hem motora bakalım. Atik atik. Yani fıtı fıtı dedim ya, hakikaten öyle atik yani. Bak 90'da gidiyorum şu an. Yol sesinin haricinde ne motor sesi var, ne şey sesi var, rüzgar sesi var. Kabul edilebilir bir yalıtım bence ki yol sesinin de çözümü var. Davlumbaz içine yalıtım yap. Bitti. Onun haricinde frenleri güzel bu arada. Fren hem pedalın hissiyatı hem de frenlerin tutma şekli iyi. Güvensiz hissettirmiyor. Böyle bir otomobil özetleyecek olursak fiyat fayda oranı iyi seviyede. Her şeyden sunabilen, yeterli seviyede sunabilen. Çok geniş hacmi yok evet, çünkü A segmenti bir araç. Bunları bir geçsek mi? Şöyle birazcık basıyorum ama. <laughs> Bak sollama yaptık. Sağa geçeceğiz şimdi. Yani şey, İşinizi görüyor. Yetersiz hissettirmiyor hiçbir yerde. Bazen rampada diyebilirsiniz. O da bunu bilerek almak gerekiyor bu araba. Sonuçta ütopik bir performans otomobili değil. Bu A'dan B'ye şehir içi özellikle kullanımda ayağımı yerden kessin, konforlu olsun, yeni olsun. Bu araba o araba. Ya mesela bak ben dizel kullanmaya alışık olduğum için hep 2'de yürütmeye çalışıyorum. Öyle bir şey atmosferik benzinli de yok. Hele bir de küçük hacim. Bire alacaksın, yürüteceksin. Sesi çok güzel. Böyle 3 silindir ya. Bunun motoru şöyle üretiliyor. V6 motoru ortadan kesiyorlar bildiğiniz. Yani mesela <laughs> bu testi yaparken de 5 kişiydik arabada bu arada. Onu da göz önünde bulundurun. Ben o yüzden performansını çok yeterli buldum. 5 kişiyle çekiş sorunu yok. 3 silindirli motorlar da dediğim gibi 6 silindir ortadan ikiye ayırıyorlar. Gerekli düzenlemeler yapıp yan çevirip koyuyorlar. O yüzden ses böyle metalik bir tını çıkarıyor. O da güzel. Ama derler ki hani 3 silindir biraz titreşimli çalışır. Bunu da onu almadım. Rölantisi çok düzgün. Yani balans şaftlarını güzel kullanmışlar. Rölantisi çok düzgün. Böyle bir test oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünce de kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.